CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, bir dizi ziyaret gerçekleştirmek üzere Ordu'ya geldi. Kılıçdaroğlu, Zübeyde Hanım Caddesi'nde esnaf ziyaretinde bulundu, sohbet etti.
Halkın Kemali, halkın Kemali, halkın Kemali.
Akşam nasıl para geçti? Nasıl geçindi? Diyorum ki otomatik
Onu alacağım, akşam. O haksız. Bir şekilde.
Vallahi.
Bize katılması lazım. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız?
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Perdelikler değil mi daha çok?
Perde, evet.
Nereden alıyorsunuz?
Bursa.
Bursa'dan.
Aha.
Ağırlıklı olarak Bursa.
Oturmaz mısınız?
Ya oturmayalım şimdi.
Oturalım ya. Ben sizi ilk defa
Diğer arkadaşlara
Ya evet
görüyoruz.
Diğer
Biraz muhabbet etmek
ya, biz
arkadaşlar da var.
istiyoruz da.
dünden beri bekliyoruz.
Nasıl işleriniz?
Ya biz dert anlatmayacağız.
Evet.
Hani anlat anlat bitmiyor.
Biliyorum, üç aşağı biliyoruz yani, biliyoruz.
Her gittiğiniz yerde dert dinliyorsunuz.
Tabii tabii, tabii.
Biz soralım. Sizin bir derdiniz varsa biz dinleyelim.
Bizim derdimiz var tabii.
<laughs>
Bizim derdimiz aslında sizin derdiniz. Yani bir şekliyle esnafında, sanayicisinin de, fındıkçısının da, çaycısının da, buğday üreticisinin de herkesin kazanması lazım. Yani gelirin hakça bölüşülmesi lazım. Yani bir avuç insan çok zengin olur ve geniş kitleler fakir olursa bu ciddi bir sorun yani.
Ben de bunu işte efendim ben de bunu merak ediyorum.
İnsanlar düğün yapmak istiyor. Düğüne, evine güzel eşyalar almak ister. Perdesini güzel almak ister. Mobilyasını güzel almak ister. Evinde huzur içinde yaşamak ister. Bir geliri olsun ister. Dükkana akşam gidince, sabah dükkana gidince akşam evine huzur içinde dönmek ister. Gelir elde etmek ister. Çocuğunu iyi bir okula göndermek ister. Bunların büyük bir kısmı kayboldu. Kaybolunca bunu telafi etmemiz lazım. Nasıl telafi edeceğiz?
Efendim biz de
Beraber edeceğiz yani.
işte vatan batmış bir ülkeyi nasıl ayağa kaldıracağız? Biz bunu merak ediyoruz. Gerçekten ediyoruz.
Kaldıracağız. Türkiye düşündüğünüzden çok daha zengin bir ülke.
İnşallah.
Kaynakları iyi kullandığınız zaman,
İnşallah.
Birlik beraberlik olursa hepsi olacak.
bakın siz planlama yapıyorsunuz değil mi? Şu kadar işte ne aldık? Perde aldık. Tül perde aldık. Diğer perdelerden aldık. Şilteden aldık. Şundan aldık vesaire. Planlama yaparsınız. Makul bir kar koyarsınız. Bir gelir elde edersiniz. Onunla hem geçinirsiniz hem sermayeyi büyütmeye çalışırsınız. Bunu planlarsınız. Devletin de planlama yapması lazım.
Evet.
Sizden hepiniz vergi ödüyorsunuz. Bu vergiler nereye gidiyor?
Ya
Evet, bu soruyu sormanız lazım.
soruyoruz.
Yani bu vergiler 5 kişiye gidiyorsa, bütün o paralar, milyar dolarlar 5 kişiye gidiyorsa veya 10 kişiye gidiyorsa oturup düşünmeniz lazım.
Evet.
Onlar paralarını yurt dışına gönderiyorlar.
Yurt dışında tutuyorlar. Londra'da villalar alıyorlar. Manhattan'da gökdelenler yapıyorlar. Muhammed Ali Clay'in çiftliğini satın alıyorlar. Ya sizin öyle bir derdiniz var mı? Sizin derdiniz ya biz gelir elde edelim de akşam eve huzur içinde gidelim. O parayı, o bütün o mal varlıklarını nasıl alıyorlar? Sizin ödediğiniz vergilerle alıyorlar. O paralar Türkiye'de kalsa, Türkiye'de yatırım yapılsa, Türkiye'de fabrikalar açılsa, Türkiye'de üretim artsa, istihdam artsa, herkes çalışsa daha iyi olmaz mı?
Daha iyi olur. Yani bizim milletvekili akrabamız AK Parti ama ben kendim CHP, biz de AK Partiliyiz ama geçtik yani bunu geçirdiler bizi.
İşte böyle yapacağız. Evet. Evet. Evet.
Biz artık yani yapacak bir şey yok. Ben şuradan postan şey çekerken bile İş Bankası'ndan çekiyorum.
Evet.
Hani CHP'nin onlar kazansın diye hani daha <laughs> elimizden geleni yapacağız yani.
Daha ne yapayım? Şimdi ne çekersiniz onu bilmem.
Evet.
Ama sandığa gidince elinizi vicdanınıza koyun.
Evet.
Yani sizin araçlarınız, onları yenilemeye kalksanız yenileyemezsiniz. Bir de yaş var. Yaş olayı var. Yani arabalarımızda yaş var. Öğrenciler arabalarında 13-15 yaş var. Yani
Esnaf ziyaretinin ardından, Ordu Kültür Sanat Merkezi'nde, STK temsilcileri, kanaat önderleri ile bir araya geldi ve ülke gündemine dair açıklamalarda bulundu.
Öyle bir noktaya geldi ki toplum ayrışmaya ve kutuplaşmaya başladı. Türkiye'yi buradan çıkarmamız lazım. Kutuplaşmadan Türkiye'yi çıkarmamız lazım. Ayrışmadan Türkiye'yi çıkarmamız lazım. Öyle bir noktaya getirdiler ki komşumuzun kimliğini, yaşam tarzını, inancını sorgulamaya başladık. Oysa babalarımız, dedelerimiz ne güzel öğretmişti bize. Komşu komşunun külüne muhtaçtır diye. Neden bu ayrıcalık? Neden bu ayrışma? Buradan Türkiye'nin çıkması lazım. Beraber çıkacağız ve birlikte çıkacağız. Mücadelenin beraber ve birlikte yapılması lazım. Bu Ordu'da yapılacak ama Hakkari'de de yapılacak. Rize'de de yapılacak. İzmir'de, Bursa'da, Denizli'de, Antalya'da, Mersin'de de yapılacak. Kahramanmaraş'ta da yapılacak. Ayrışma ve kutuplaşma bir topluma huzur getirmez. İnsanlar önünü göremezler. Kutuplaşmayı yaratanlar kendi tabanlarını domine etmek için, orada tutmak için kutuplaşmayı büyüteceklerdir. Buradan kaçınmamız lazım. Az önce fındık bahçesine gittiğimde orada bir üretici anlattı.
Fındığın kullanıldığı dünyadaki sektörün büyüklüğü 150 milyar dolar. Başta çikolata geliyor. 150 milyar dolarlık bir sektöre fındık götürüyoruz, fındık satıyoruz. 150 milyar dolarlık bir sektörden biz fındık üreticileri olarak ne kadar kazanıyoruz? 1,5-2 milyar dolar. Bilemediniz en fazla 2,5 milyar dolar. 150 milyar dolarlık bir pazardan ve dünyada fındık üretiminde bir numarayken nasıl oluyor da biz 2-2,5 milyar dolar kazanıyoruz? Niye 10 milyar dolar kazanmıyoruz? Niye 20 milyar dolar kazanmıyoruz? Hadi 100 milyar dolar onların olsun. Bari 20 milyar dolar bizim olsun. Bütün Karadeniz'in olsun. Bütün Türkiye'nin olsun. Ve biz fındık üretiminde dünyada birinci sıradayken neden ve hangi gerekçelerle biz neredeyse fındık bahçelerini terk eder noktaya geldik? Üretici neden şikayet eder noktaya geldi? Ve biz nasıl oluyor da şimdi fındık bahçelerimizi uluslararası tekellere adeta teslim eder noktaya geldik? Kim yaptı bunu? Asıl soru bu. Bunu kim yaptı? Fındık üreticisi yaptı deseniz doğru değil. Tüccar yaptı deseniz doğru değil. Buradaki sanayici yaptı deseniz doğru değil. Çünkü üçünü toplasanız topu topu burada 1,5, 2, 2,5 milyarlık bir pazar var. Ama öbür tarafta 150 milyar dolarlık bir pazar var. 150 milyar dolarlık bir pazardan neden biz yeteri kadar hak ettiğimiz bedeli alamıyoruz, karşılığı alamıyoruz? Sorumlusu kim? Açık ve net. Sorumlusu siyaset kurumu.